Evet arkadaşlarım, efsanevi bir polinom sorusu yazdık. Bir hocamızın da yardımıyla beraber. Soru gayet güzel oldu. Şöyle bir çözmeye tabii ki de çalışın ilk önce. Ben şimdi başlıyorum. A ve B gerçel sayı ve n bir pozitif tam sayı olmak üzere px abidik gubidik bir şekilde verilmiş. Bu polinom x eksi üçün karesiyle bölümünden kalan üç n x eksi üç oluyor. Bakın şurası x eksi üç olmaktadır. A eksi B'yi sormuş bize. Hmm, biraz korkunç gözüküyor. İlk önce bildiğimiz şeyleri yapalım isterseniz. Ne diyelim? Bu px polinomu buna eşit ya. Bu polinomu şöyle yazıyorum. X üzeri n çarpı x kare artı ax artı b diyorum. Bu x eksi üç ile bölümünden kalan şuymuş ya. O zaman ben bunu şu şekilde yazabilirim. X eksi üçün karesi çarpı bu ne? Bölüm değil mi? Qx. Hani biz şöyle yapıyorduk ya. Burası bölünen, bölen, bölüm ve kalan. Eğer ben buradaki ikisini çarpıp kalanla toplarsam bana bölüneni verecek. Bölünen de burada px polinomu. Ha. Ama ben burada bölümü bilmiyorum. Bölümü bilmediğim için buraya qx dedim. Kalana ne yazıyorum? Kalan da üç n x eksi üçmüş. Artı üç üzeri n x eksi üçmüş. Şimdi arkadaşlarım bizim burada e, ne yapmamız lazım? Şu qx hakkında herhangi bir fikrimiz olmadığı için x'in yerine üç yazmamız gerekiyor aslında. X'in yerine üç yazarsak ne olur? Şöyle bir e, burayı düzenleyelim. X'in yerine üç yazdığımda burası üç üzeri n çarpı dokuz artı üç a artı b eşittir. Dikkat edin, burası sıfırlandı. E, burası da sıfırlandı. Sen üç yazarsan burada sıfırlandı. Demek ki bu eşitlik sıfıra eşitmiş. Ha. Hemen şunları siliyorum. Kafa karıştırmasını kullanacağız birazdan yine onları. E, o halde benim burada sadece ve sadece şurayı sıfırlama ihtimalim var. Çünkü üslü, üslü, üslü sayılarda ben bunu sıfıra eşitlemem. Yani üç üzeri n eşittir sıfır diye bir saçmalık olmaz. Bunun nedeni de çok basit arkadaşlar. Logaritmadan geliyor. Siz bunu eğer karşıya atarsanız logaritma üç tabanında sıfır eşittir n olur. E hatırlıyorsunuz ki siz logaritma fx gx'te siz bu gx'in sıfıra eşit olamayacağını biliyordunuz. Bunu da hatırlatmış olalım. E, yani bizim burada sıfıra eşitlememiz gereken kısım şu kısım. dokuz artı üç a artı b'nin sıfır olması. E ben o zaman buradan dokuz artı üç a artı b eşittir sıfır diyorum. Ve diyorum ki ben bu b'yi bir yalnız bırakayım. B eşittir eksi üç a eksi dokuz olsun. Neden böyle bir şey yaptım? Yahu çünkü ben buradan herhangi bir şey elde edemem. Benim burada iki tane denklem kurmam lazım. Hocam b eşittir eksi üç a eksi dokuz başka kurabilir miyiz? Tabii ki de kurabiliriz. Bak, b'nin yerine gel bunu yaz. Burada b'nin yerine eksi üç a eksi dokuz yaz. O zaman burayı bir düzenleyelim tekrardan. X üzeri Ne olur? Şurası x üzeri n çarpı, dikkat edin, x kare artı ax eksi üç a eksi dokuz yazıyorum. Bu kime eşit? Px'e eşit. Arkadaşlarım burada ne yapalım biliyor musunuz? Çarpanlarını ayırmaya çalışalım. Harbi mi diyorsun? Evet, çarpanlarına bu ayrılabilir. Nasıl ayrılır? Bak burayı sen a artı üç ile burayı da eksi üç ile çarparsan a artı üç ile eksi üçü çarpın. Eksi üç a eksi dokuz yapar. Toplayın, bakın çaprazlamasına toplayın. Ee, üç x artı ax eksi üç x ile üç x birbirini götürdü. Ax kaldı. Ha, demek ki bunun bir çarpanı neymiş? X artı x artı a artı üç, diğeri de x eksi üç. O halde ben bunu şu şekilde yazabilirim. X artı a artı üç çarpı x eksi üç çarpı x üzeri n eşittir px oldu. Artık bunu böldüğümde yine kalan şu olacaktır değil mi? Değişen bir şey yok. Hadi bunu bölelim. E bunu ben böldüğümde ilk önce yazmam gerekiyor. X üzeri n çarpı x artı a artı üç çarpı x eksi üç eşittir diyorum. Biz az önce kime böldük arkadaşlarım? Az önce kime böldük? X eksi üçün karesi çarpı qx artı üç, hani üç üzeri n x eksi üç eşitledik. Yani bunun aynısını bir daha eşitleyelim. Burada x eksi üçün karesi çarpı qx artı üç üzeri n x eksi üç oldu. Eksi üç. Şimdi burada x eksi üçleri götürmem gerekiyor. Şuradaki x eksi üçten aldım bir tane. Şunu da aldım. Şunu da aldım. Burada x eksi üç kalmadı. Burada bir kaldı. Burada da x eksi üçün kendisi kaldı. Karesiydi ya götürünce. E, o halde buradan x üzeri n çarpı x artı a artı üç eşittir x eksi üç qx artı üç üzeri n oldu. Arkadaşlarım burada ben ne yapayım? Yine üç vereyim. Çünkü bu qx hakkında herhangi bir fikrim yok. Ben burada eğer üç verirsem bunu da şöyle bir kırmızı renkle yapayım. Şurada ben üç verirsem şu tarafı sıfırladım. O zaman üç üzeri n altı artı a eşittir. Burada eğer üç verirsem ne olur? üç, üç üzeri n zaten bunu yaz, yazmam gerekiyor direktmen. E, o halde ben burada üç üzeri n'leri sadeleştirirsem altı artı a ne olur? bir olur. A buradan ne gelir? Eksi beş gelir. A ne geldi? Eksi beş geldi. E ben burada biliyorum ki b'nin eksi üç a eksi dokuz olduğunu. A'ya eksi beş yazarsanız artı on beş olacaktır. on beşten de dokuzu çıkarttığınızda altı olacaktır. Bana ne sormuştu soru? A eksi b'yi. A'yı eksi beş buldum. B'de altı. Eksi beş, eksi altıdan cevap eksi on bir şeklinde karşımıza geldi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bayağı sıkıntılıydı.